Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün av sonucu bunları aldık arkadaşlar. Bakın 4 tane pisi, 3 tane iskorpit, 2 tane de izmarit gördüğünüz gibi. Bugün çeşit bol arkadaşlar. Balık kenara gelmiş. Aslında ben çapari denedim. Çaparili takımlı arkadaşlar. İstavrit acaba sokulmuş mudur azar azar diye çapari denedim. İnanmazsınız arkadaşlar. <laughs> Bu dilleri çaparıyla aldım. Hatta şu anda da canlı olması lazım ama. Vallahi dikkatli bakarsanız daha halen canlı balığım arkadaşlar. Çaparil denedim arkadaşlar. Çaparil ile aldım bu dilleri. Hemen aklıma kalkan geldi. Arkadaşlar öne kurşun bağladım, arkaya bir kaşık. Kaşıkla kalkana niyetlendim dedim. Dil varsa burada. Kalkan da kenardadır diye düşündüm ama yok. Verim alamadık. Kaşıkla da şey olmadı. Sonra yemliğe çevirdim. Yanımda biraz sardalya vardı. Yemliğe çevirdim. Yemlede de arkadaşlar bir sonuç gelmedi. 3 tane iskorpit aldım bakın. Yemliyle. Kalkan malkan pisimisi bulamadık arkadaşlar. Yani bu iskorpit maşallah arkadaşlar, ben gelmem demiyor yani. Olsun orada. <laughs> Hangi yem atarsanız atın geliyor yani. Onu anladım. Arkadaşlar çaparıyla 2 tane de gördüğünüz gibi bakın izmarit geldi. Şu anda balıklar kenara gelmeye başlamış. Arkadaşlar yavaş yavaş takımlarınızı hazırlayabilir, açılabilirsiniz. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.